Yakamoz Pansiyon'a bu ikinci gelişim Olimpos'ta. Ee, gerçekten aile işletmesiyle güler yüzle ön plana çıkan, fiyatları da gayet uygun. Ee, antik kente, açık hava müzesine çok yakın yürüme mesafesinde, çok yakın bir noktada. Konumuyla da harika. Yeme, yemeğiyle de, e, kahvaltısıyla ve akşam yemeğiyle de gerçekten çok iyi. E, deneyimlediğim için bu kadar kesin konuşuyorum ve geldiğimde yine beni güler yüzle karşıladılar. Çok tatlı bir aile. Yani mutlaka ben burayı tavsiye ediyorum. Çadır için de yer var. Ee, ama asıl şeyleri, yerleşim alanları bungalov. Zaten fiyatları da çok uygun. Ee, aradığınızda filan veya web sitesinden incelediğinizde göreceksiniz. Ee, yaklaşık elli altmış kadar herhalde bungalov var tahmin ediyorum. Burası da işte insanların e, oturduğu çardaklar, şey, yemek bölümü. Şu en sonda, koridorun sonunda yemek yeniyor. Şöyle biraz yürüyeyim. Burası giriş kısmı. Şimdi giriş kısmı gördüğünüz gibi portakal, portakallar, narenciye ağaçları. Arka tarafta zeytin ağaçları var filan. Onların arasında güzel bir konaklama geçiriyorsunuz. Burası da giriş noktası, resepsiyonu böyle tatlış bir resepsiyonu var. Ee, şöyle de bir kapının önüne çıkalım. Hemen şu vadinin arası, orası Olimpos sahili oluyor. Açık hava müzesi de hemen buradan yürüdüğün zaman çok kısa bir yürüme yolu mesafesinde. Ee, böyle bir noktada. Belki bilenler var burada, burada şey, kaya tırmanışı için de çok sporcular geliyor bu bölgeye. Kayalar da o konuda da elverişli. Yani e, e, oda ve oda kahvaltı ve akşam yemeği alıyorsunuz. E, burada ücretsiz otoparkı da var. Park yeri var. Dışarıdan yiyeceğinizi içeceğinizi alıp e, mekana getirebiliyorsunuz. E, kesinlikle orada onu alamazsın, bunu sokamazsın falan filan gibi saçma sapan böyle yaptırımlar olmayan gayet e, hümanist bir işletme. Yani ben çok her konuda ısındığım bir yer, tavsiye ediyorum yani burayı. Yakamoz Pansiyon'da üç kişilik oda bu şekilde. Gayet güzel. Kliması var, dolabı var, komodin. Tuvaleti de bu şekilde. Kurdun dönüp dolaşacağı yer yine aynı. Kürkçü dükkanına geldik. Her zaman çok seviyorum yani, çok güzel, huzurlu bir ortam var. Fazla da bağırarak konuşamıyorum. Biraz çevreyi göstereceğim şu an.
No one learned.